Hoş geldiniz. Burst bir mucize mi? Bir sihirli tuşa basıp üç F P S'den beş bin F P S'ye mi çıkıyoruz? Ne oluyoruz? Bunların hepsini size anlatacağım arkadaşlar. Burst için işinde bu tutorial'larda söylenen, işte ne bileyim YouTube videolarında anlatılan bazı gerçeklikler var. Bir de işinize yaramayacak, abartılacak şeyler var arkadaşlar. Yani şimdi diyebilirsin, ulan niye abartsınlar diye sorabilirsin. Ama en nihayetinde YouTube işi bir ticaret arkadaşlar. Eğer derse ki Burst'le otuz F P S'den otuz iki F P S'ye çıktı diye onu kimse izlemez arkadaşlar. Ama derse ki otuz F P S'ydi beş bin F P S oldu diye bunu satar. Onun için adamlar da buna yönelik bir şeyler yapıyorlar. Önce ne olduğuyla başlayayım arkadaşlar. Burst dediğiniz şey Job System'la birlikte kullanılıyor. E, Job System multi-threaded, yani böyle birden fazla thread'i, birden fazla iş parçacığını aynı anda çalıştırmaya yarıyor. Burst de e, buna şimdi şöyle en nihayetinde sizin C Sharp kodu e, bir intermediary language diye bir e, katman diline çevriliyor. Doğrudan C P U'nun anlayacağı bir dil değil arkadaşlar. Bunun detayıyla ilgili başka videolar çekmiştim. E, yorumlara, şeyleri açıklamaya bırakırım linki. Fakat Burst arkadaşlar size doğrudan çok optimize ve çok kısa, çok performanslı bir e, makine dili kodu oluşturuyor. Yani bunun e, makine diline çevriminde bir optimizasyon yapıyor. Bunun etkisi duruma göre çok büyük olabilir arkadaşlar. Duruma göre ama anlatacağım. Bir sihirli değnek değil. Öyle bir sihirli düğmeye basıp da aynı kodu üç F P S'den beş bin F P S'ye getiremiyoruz. Ne durumlarda işe yaradığını, ne durumlarda işe yaramadığını göreceğiz arkadaşlar. Tamam. Şimdi bazı başlıklara gidelim. Nedir arkadaşlar? Birincisi paralel ve multi-threaded bir çalışma sağlıyor. Çok güzel. Yani birden fazla C P U çekirdeğini etkin şekilde kullanabiliyor. Normal Unity tek bir thread üzerinde çalışır arkadaşlar. Hatta oyun motorlarının geneli Unreal'da, ne bileyim Godot'ta, başka vakti zamanında rahmetli CryEngine'de veya ne bileyim parayla satılan böyle ücretli abonelik modeli royalty olmayan Unigine'de hep tek thread üstünde çalışır arkadaşlar. Multi-thread işlerini siz böyle yandan destekle Burst gibi ilave yapılarla sağlayabiliyorsunuz. Süper optimize bir kod üretiyor. Bu tabi e, platformdan platforma değişiyor. Bütün platformlar için aynı kod üretilmiyor arkadaşlar. Fakat bunun bazı Yamukları değil de bazı başka çok mükemmel olmayan yönleri de var arkadaşlar. Tamam. Birincisi, render thread'e hiçbir etkisi yok arkadaşlar. Yani bunda grafik performansını burst ile arttıramazsınız arkadaşlar. Yani eğer yaptığınız sahnede ne bileyim böyle çok fazla ışık kaynağı veya ne bileyim böyle grafikle ilgili böyle draw call'u, batch sayısını çok arttıran şeyler varsa bunları burst'le çözemiyorsunuz arkadaşlar. Bunları normal main thread üstünde işleyen e, optimizasyon yollarıyla yapacaksınız. Yeni bir seriye başladım biliyorsunuz. Oyun performans bulma serisi. O seriyi takip ederek bu render performansınızı nasıl arttıracağınızı öğrenebilirsiniz. Ama Burst render performansı arttırmıyor arkadaşlar. Ayrıyeten native array diye bir şeyi kullanmak zorundasın. Normal array'leri, normal listleri kullanamıyorsun. Çünkü hiçbir şekilde referans kabul etmiyor arkadaşlar. Normal eski C dilindeki usulde doğrudan böyle bir data segment üstüne yerleşen değişkenlerin kopyalarını çıkartıp burada yapmak zorundasın. Peki native array'in şeysi nedir, sorunu nedir dersen onu dispose yapmak zorundasın. Yani eğer dispose yapmayı unutursan bunları new'ler dispose'lamaz, new'ler dispose'lamazsa o zaman arkadaşlar bildiğim memory leak'e gidiyor. Çünkü garbage collector bunlara etki edemiyor. Amacı o zaten, performans hit'i almamak için garbage collector'ın etrafından dolaşıyor. Ve onlar orada durduğu sürece de hiçbir otomatik yapı onları temizlemiyor. Yani eski C, C plus plus tarzı, e, açtığın şeyi elinle kapatmak zorundasın tarzı bir muhabbet devam ediyor arkadaşlar. Bunun için e, şey yapmak zorundasın, dikkatli olmak zorundasın. Şimdi bak, bir örnek programımız var burada. Örnek geliştirdim, tamam mı? Şöyle çalıştırayım, göstereyim. Şimdi arkadaşlar burada e, şurada Sphere Spawner diye bir şey var. Sarı renkli sphere'leri spawnlıyor. Şu anda bakın on bin tane sphere var ve aldığımız otuz yedi otuz sekiz F P S şu anda. Şimdi bunun üç e, tane şeklini göstereceğim size. Bir tanesi normal burst ve job system'la. E, yani bunların şu transformlarını hesaplama işi var burada arkadaşlar. Sadece bunun transform y'sine e, işte bir ilave yapıyoruz ve bir max y'miz var. Yani o da on. E, şuradan onu geçince tekrardan alttan geri çıkmaya başlıyor burada. Gayet basit bir sahne. Yani şurada yazdığı kadar sphere'i instantiate yapıyor. E, işte böyle bu pozisyonlara oturtuyor ve sonra bunların y'lerini arttırıyor. Bütün hikaye bu. Bunu üç şekilde yapacağız arkadaşlar. Birincisi normal babadan kalma transformlarla normal update içinde transform y'sini arttıracağız. İkincisi burst ile yapacağız arkadaşlar. Burst ile bunun transformunu arttırmayı yapacağız. Yani transformu burst doğrudan game object'lere erişemiyor arkadaşlar. Burst'ün içinde e, Daha doğrusu job system şeye erişemiyor. Normal game object'lere erişemiyor arkadaşlar. Ona daha böyle primitif, ilkel veri yapılarıyla veri vermek zorundasınız. Ne yapıyoruz? İkinci usulde bir array'e topluyoruz bunların koordinatlarını. Sonra array'in içinde job system'la multithread şekilde array'lerdeki sayıları arttırıyoruz. Sonra tekrardan transform'a veriyoruz. Üçüncü şekilde de arkadaşlar e, transformlara özgü, sadece transformlara özgü bir job system var. iParallel for Transforms diye. Doğrudan e, transformlara onunla erişiyoruz. Yani transform için bir istisna yapmışlar arkadaşlar. Game Object'in transform dışındaki başka hiçbir şeyine eriştirtmez. Mesela atıyorum bir animation state'e erişeyim derseniz onu yaptırmayacak arkadaşlar. Şimdi önce şurada kodumuzu göstermek istiyorum. Şimdi bak, bir tane şurada start'ta şurada verdiğin num object sayısı kadar sphere instantiate diyor. Tamam mı? Ve onlara belli bir pozisyonu atıyor. Bütün hikaye bu kadar instantiate işinde. Tamam mı? Burası şeyin optimizasyonu. Native array'lerimizin optimizasyonu. Şimdi bak, update'te de üç tane kısım var. Şu görüyorsun şeyleri. Şu switch'teki case'leri. üç tane kısım var. Birincisi ordinary, yani babadan kalma, köprüden geçti gelin modeli Burst'ün ve Job System'ın işletilmesi. İkincisi Burst ve Jobs. Üçüncüsü de Burst ve Jobs Transform kullanarak yapılması. Bir tuşuna basarak ben normale geçiriyorum bunu. İkiye basarak Burst Jobs'a, üçe basarak da Burst Jobs Transform'a geçiriyorum. On Destroy'da native array'imizi dispose'luyoruz arkadaşlar. Şimdi bak, native şey job system şu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Bir tane struct yapıyorsun. iJobParallel for'dan onu türetiyorsun. Eğer ki e, transform'a özel job sistemini kullanacaksan onu da iJobParallel for Transform'dan türetiyorsun. Başına şöyle burst compile diye tagleyip şuradan jobs'tan burst'tan enable compilation'da tıklarsan, tamam mı? Ee, şey yapıyorsun. Ee, bunu enable yapıyoruz. Kullanılır hale getiriyoruz. Tamam mı? Synchronous'u da yapalım. Ondan sonra arkadaşlar ne yapıyor? Birincisi sadece transformları değiştirecek. Transform pozisyonlarını hesaplıyor. Bakın burada sadece y'yi arttırıyor. Tamam mı? Delta time kadar arttırıyor. Delta time'a time nokta delta time ile erişemiyoruz. Bunu bunu çağıran yerden veriyoruz arkadaşlar. Biraz sonra göstereceğim.
Şimdi buradaysa bakın şu e, iJobParallel for Transform'daysa transformları komple array olarak veriyoruz ve burada sırayla transform'a erişiyorlar. Dikkat ederseniz index diye bir tane parametresi var. E, bu arkadaşlar şöyle yapıyor. E, ver, bir tane verdiğiniz native array'i şu indekste e, tek tek traverse yapıyor. Otomatik olarak bu array'in içindeki bütün elemanları tek tek dolaşıyor. Siz burada e, bir indeks parametresiyle o anda hangi elemanda olduğunu anlayıp ona göre işlem yaptırıyorsunuz. Yani bakın, iki tane job'da da sadece bir satırlık bir kod çalıştırıyorum. Sadece birinde transform'a setleyeceğim e, vektörü hesaplıyorum. Normal paralel job'da. Ötekinde de sadece ve sadece doğrudan transform'a erişerek onda e, transform'un y'sini arttırıyorum. Bütün hikaye bu kadar. Gerisi Unity'nin ve C Sharp'ın istediği kod yapısı, başka bir şey değil arkadaşlar. Şimdi bunu nerede nasıl çalıştırdığımıza gelelim. Bakın arkadaşlar, şöyle bir job'ı her update'te oluşturacağım. Tamam mı? Sonra e, bu job'ın constructor'ında işte görüyorsunuz delta time'ı veriyorum, max y'yi veriyorum ve pose array'i veriyorum. Yani bizim önceden şu başlangıçta start'ta initialize yaptığımız native array'imiz bizim şeylerimizi içeriyor. Ee, her bir sphere'imizin pozisyonunu içeren vektör üç. Bunu da tabii vektör üç değil, float üç diye yapıyorum. Bu vektör üçten daha verimli, daha hızlı bir yapımı. Unity nokta Mathematics kütüphanesinin içinde. Üçüncüde ise arkadaşlar bunu oluştururken bunu oluştururken e, transformlarımızı arkadaşlar job'ın schedule'ında e, şey yapıyoruz. Parametre olarak veriyoruz. Transforms da arkadaşlar şurada başlangıçta şey yaptığımız, e, ön değerini verdiğimiz, initialize yaptığımız bir e, transform access array diye e, job system'ın özel bir array içine her instantiate yaptığımız sphere'in transformunu koyuyoruz. Bu job'ları schedule dediğimiz zaman bütün hepsini başlatıyor sırayla arkadaşlar. Yani planlıyor daha doğrusu. Kendi iç işleyişine göre başlatıyor. Complete diyerek de bütün job'ların tamamlanmasını bekliyoruz arkadaşlar. Bunlar yan yana işliyor. Biz de hepsinin tamamlanmasını bekliyoruz burada. Tamam mı? Bütün hikaye bu kadar. Yani işin içinde bir satırlık bir kod, bir transform hesaplaması ya da transforma gidecek pozisyonun hesaplanması, başka bir şey yok. Ortada burst murst olmadığı zaman da gene aynı şekilde bir tane sphere hesaplaması, tamam mı? Aslında bunu da şeyle yapabiliriz. Yani şu if'i ortadan kaldırmak için bunu da modulus'la yapabiliriz arkadaşlar. Şuradan Ondan sonra cima. Yani bunu, bunu da böyle tek satıra da düşürebilirim. Şunu yukarıda hesaplamak yerine direkt burada da yapabilirim. Neyse, şimdi çalıştıralım ve performanslarımızı artık görelim arkadaşlar. İyi miymiş, kötü müymüş, bir şey getiriyor muymuş, getirmiyor muymuş, bunu bir görelim. Ha bu arada arkadaşlar Burst ile çalışırken şöyle bir bug çıkıyor. Bunu bir şey yaptığınız zaman kaydetmeye çalıştığınızda bazen e, Unity bunu kilitliyor ve şey yapamıyorsunuz. Size üstüne yazdırtmıyor. O tür durumlarda şunu çalıştırıp durdurursanız o kilit kalkıyor. Tekrardan buradan save yap, yapabiliyorsunuz. Eğer bunu yapmazsanız komple Unity'yi kapatıp açmanız lazım gerekiyor arkadaşlar. Onu yapmamak için sadece bir kere çalışıp durduktan sonra bu Visual Studio tekrardan kaydetmeye başlayacak arkadaşlar. Şimdi gelelim. Evet arkadaşlar, performans ölçme zamanı geldi. Ee, bu makinede e, çok üstün olmayan, çok da geri olmayan bir kart var. GeForce e, otuz elli var. Ee, bir laptop için otuz elli. Şimdi bakın, on bin tane Sphere'de, U R P'de e, ha, şeyimiz yok bu arada. Hiçbir tanesi gölge çıkartmıyor arkadaşlar. Shadow Cast'i bütün hepsinde kapattık. Gölge yok. Ee, unlit falan yaparsam shader'ı daha da performans alabilirim ama gerek yok. Işık ve gölge performansı çok etkileyen bir şey. Onun böyle bir şeysi olmaması için, bizi yanıltmaması için sadece gölgeyi kapattım. Şuradan prefab'imize geldim. Nerede prefab'imiz? Geldim Sphere prefab'de bakın Cast Shadows'u off yaptım. Sonra bunun materyalini de göstereyim arkadaşlar. Material'da şu G P U instancing'i de yaptık. Başka hiçbir şey yok gördüğün gibi. Hatta Receive Shadows'u da kapatabilirim ama Shadow Caster olmadığı için Receive Shadows bir şeye şey yapar mı bilmiyorum. Tamam. Geldik şimdi arkadaşlar bakın. Şu anda otuz otuz beş F P S civarında, yani otuz dört otuz beş F P S civarında şu anda performans veriyor, tamam mı? Şimdi bakın ikiye basacağım ve bunu Burst'e geçireceğim arkadaşlar. Burst ve Jobs ne kadar verdi? Aynı, hatta belki biraz daha düşük. otuz beşleri çok az görebiliyorum. E nasıl şimdi bu job, Burst yani performans vermiyor mu? Bir de transform'a geçirelim. üçe geçirelim. Ha, şimdi biraz oynadı. Bir on F P S kadar yaklaşık arttı bakın. kırk beşe yaklaştı. kırk beşlerde çevirmeye başladı. Şimdi tekrar bire basıyorum. Bak normal transform'a geldim. otuz yedi, otuz sekiz veriyor şu anda. otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz. ikiye basalım. Burst'e geldim job sistemine.
Yine otuz yedi otuz sekiz civarında, hiçbir değişiklik yok. üçe geldim. Transform'a geldiğimde bir on F P S arttırıyor. Şimdi bak, ne düşündüğünü biliyorum. Diyorsun ki aga ben bir sürü videolar seyrettim. üç F P S'den yüz F P S'ye çıkarıyordu adam. Hatta CodeMonkey'nin videosunu açalım. Bak şu Getting Started with the Job System in Unity. Adam e, yüz kırk milisaniye sürerken bir tane sahnenin renderlanması bin tane game object için bunu dört F P S yani dört milisaniyeye düşürüyor. Peki e aga o zaman bizim kodda bir yanlışlık olmasın? Hani adam yüz kırk milisaniyeden dört milisaniyeye düşürürken bizim nasıl aynı kaldı? Bak abi, bu adamın e, paralel e, job kodu. Adam ne yaptığını çok iyi biliyor. Bak bütün trick şurada, tamam mı? Şu aşağıda. Şimdi bunu really tough yapmak için burada söylediği gibi yani çok e, böyle ağır yüklü bir şey yapmak için burada bir matematik işlemi çağırıyor. Bu abimiz burada ne yaptığını çok iyi biliyor arkadaşlar. Math nokta sin veya math nokta cos demiyor burada. Çünkü sinüs ve kosinüste eğer derece cinsinden hesaplayacaksan toplam üç yüz altmış tane değer. Radyan cinsinden hesaplayacaksan da sıfır ile bir arasında toplam bin tane değeri önden hesaplayıp bir tabloya alırlar ve burada bir e, çarpma, toplama, bölme olmadığı için hiçbir şekilde performans kaybı olmaz. Ama şuradaki exponent işleminde, şuradaki square root işleminde sonsuz tane seçenek olduğu için bunları önceden bir e, tabloya alamazlar arkadaşlar. Burada sayısız matematik çarpma toplaması var ve hatta ondalıklı sayıyla yapıldığı için bunlar normal çarpmadan da çok daha fazla zaman alıyor arkadaşlar. Burada bir de bunu bin kere tekrarladığı için abimiz burada binlerce, on binlerce çarpma bilmem ne yapılıyor arkadaşlar. Buradaki yüz kırk milisaniyeyi yapan bunun render'ı mender'ı değil. Bak hatırla, render thread'ine etkisi yok. Render thread'i üzerinde burst'ün hiçbir etkisi yok arkadaşlar. Sadece kendi logic'inde yavaşlayan şeyleri değiştirebilirsiniz. Ve hatta şunu size şöyle göstereyim. Şimdi bak bunu çalıştıracağım. Kendi yaptığımız şeyi çalıştıracağım ve e, kameramı yönünü değiştireceğim. Kameramız buraya bakmasın. Tamam, yani render işlemiyle zaman kaybedilmesin. Bak şimdi ortada render olmadığı zaman, yani kameranın dışında kaldığı için hepsi cull yapıldı. Yani e, şey yapıldı, silindi geçici olarak şeyden, video memory'den. E, şey yapılmayan e, bu kameranın frustum'u içinde, kameranın e, bu görüntüleme yeri içinde olmayan nesneler render yapılmaz arkadaşlar. Şimdi bak bu şekilde ortada kutu mutu, ıı, sphere müfir yokken elli F P S çeviriyor. Neden? Logic'imizi işletmesi bu kadar tutuyor. ikiye basalım. Burst and Jobs'a gelelim.
Gene elli F P S çeviriyor. üçe bastığımda bu sefer bak elliden seksen seksen beşe çıktı. Yani otuz beş F P S fark etti. E, ama bu fark otuz beş şey, e, kameramız burayı görüntülerken otuz beş F P S değildi arkadaşlar. Bak kameramız burayı görüntülerken ne kadardı? on F P S yaklaşık, tamam mı? Çünkü render işlemi zaman alıyor. Bakın buradaki tasarrufa da baktığınız zaman, e, render'ın olması ve olmaması arasında büyük bir fark var. Çünkü burst render'ı azaltamıyor arkadaşlar. Burst'ün olayı kendi logikinizin tuttuğu zamanı azaltmak. Burada da adam bu logic'in tuttuğu zamanı arttırıyor bilerek. Ki yani sana bu videoyu satabilsin. Derse ki Tolga otuz frame'den otuz iki frame'e çıktı diye. Hadi lan ya o ben iki frame'i her yerden bulurum deyip onu izlemezsin. Ama bu adam üç frame'den beş yüz frame'e çıktı diyecek ki yani bunu izleyesin. Başka yerlerde de görüyorum. Tutorial'larda hep lapacılık var arkadaşlar. Bir tane sana böyle beş bin tane vertex'li mesh yapıp aynı mesh'in içerisindeki şeyleri değiştiriyorlar ve diyorlar ki o bak ne kadar zaman kazandık. Aga dünyada vertex shader diye bir şey var ya. Sen bir tane mesh'i deform yapmak istiyorsan onu, onu vertex shader'la yaparsın. Yani hiçbir aklı başında insan G P U hafızasına C P U üzerinden erişip de onun G P U memory'nin bütün şeyini, bütün kazanımını eliyle ortadan kaldırmaz abi. Tamam mı? Bu, bunu bir oyun yapımcısı adam bunu vertex shader'la yapar abi. Yani oturup da C P U'da update'te böyle tek tek şeyi mesh'i deform yapan bir şey yap-, yapmazsın yani. Yani soft body falan gibi şeyler için böyle içinden çıkamayacağın durumlarda mecburen belki C P U'ya gelirsin ama ortada vertex shader varken hiçbir aklı başında insan arkadaşlar gelip de böyle update'te tek tek böyle mesh'leri, e, mesh'in vertex'lerini iterate yapmaz yani. Tamam mı? Bunlar tamamen satış amaçlı şeyler. Peki geldik finalimize arkadaşlar. Şöyle soru. O zaman peki yani Burst'ün şey yok mu bize? Faydası yok mu abi? Burst yalan bir şey mi? Yalan bir şey değil arkadaşlar. Duruma göre güttüğün logic'te eğer paralel yapabildiğin, eğer böyle yan yana threadlerde işletebildiğin, e, bir mevzular varsa o zaman, e, Burst sana kazanç sağlayabilir. Duruma göre büyük kazanç da sağlayabilir. Mesela belki bir R T S oyunu gibi veya böyle binlerce, on binlerce Unity'nin logic'ini yan yana işletmektense, alt alta ucuca işletmektense yan yana işleterek performans kazanabileceğin bir durum varsa e, Burst sana yardımcı olur. Ama Yalan nedir? Burst sihirli bir düğme değil arkadaşlar. Ben oraya yukarıya burst compile diye tag koyunca işler hızlanmıyor. Ne olursa olsun performansı bulacağın ana yer render thread'i arkadaşlar. Main thread. Yani sen önce render işindeki optimizasyonları bitirdikten sonra gelip bu işi e, sonra burst'teki yerleri aramalısın. Ha ama şöyledir. Profiler'da çok böyle hayvani bir script e, performansı, script tepeciği çıkıyordur. Veyahut da render'da artık optimize yapacak şey bırakmadı. Yani artık olabileceği kadar optimize oldu. Ama sana daha fazla optimizasyon lazımsa o zaman burst işinden belki, belki duruma göre bir ihtimal senin kodunun, oyununun yapısına göre belki bir şey çıkabilir arkadaşlar. Belki bir güncelleme, belki bir performans çıkabilir. Ama burst hiçbir şeyi garanti etmiyor arkadaşlar. Tamamen senin logic'indeki hesaplamanın fazlalığına göre. Bence CodeMonkey'deki gibi yani bir çevrimde, bir logic çevriminde öyle o kadar binlerce square root bilmem efendim exponent hesaplama gibi bir şeyin ortaya çıkacağı durum gerçek hayat oyunlarında çok nadir arkadaşlar. Yani ben çok büyük oyun firmalarında çalıştım. Ee, yani bizim Burst'le kazanç sağlayacak çok az yer bulabildik yani, sana söyleyeyim. Burst bilmem, tabii ki bir profesyonel ciddi oyun firmasında bunların hepsine bakıyorsun. Yani her taşın altına bakıyorsun. Nereden performans bulabilirim? Çünkü karşında böyle milyonluk bir kitle varsa onun yüzde birinin artı eksi yüzde bir olması çok büyük bir paraya tekabül ettiği için toplayabildiğin bütün kitleyi elinde tutmak istiyorsun. Yani her gelen adam ya cihazım yavaş, uygun değil deyip dönmesin istiyorsun. Onun için böyle şeylere bakıyoruz arkadaşlar. Burst'te de Job System'a da bakıyoruz. Ve yani bugüne kadar Burst'le hiçbir oyunun üç F P S'den beş yüz F P S'ye çıkaramadık arkadaşlar. Sana söyleyeyim. Az önceki sana verdiğim dürüst örnekte gördüğün gibi ufak tefek artışlar olabilir ki bunlar güzel artışlar. Yani o, o otuz beşten kırk beşe çıkması yani yüzde on beş yirmi civarında bir performans. Öyle çöpe atılacak bir şey değil arkadaşlar. Ama e, bir sihirli değnek değil. Özetle bir cümlede özetlersem arkadaşlar, burst faydalı mı? Faydalı, mucize mi? Değil arkadaşlar.